Herkese merhaba, Erdem Baş ben. Kanalıma hoş geldiniz efendim. Akşamüstü hava çok güzel bir bahar akşamı. Hava güzel, böyle size de bir yürüyüşe çıkayım istedim. Çıkarken de neden boş duruyorsun Erdem, video çeksene deyip kendi kendime videoya başladım. Açıkçası kamerayı da çevirmeyeceğim. Öyle çekeceğim. Sonra demeyin ki bana neden etrafı göstermiyorsun. Burası bizim sitemiz. Daha önce gördünüz zaten defalarca. Daha önce buralarda çok video çektim. Evet efendim. Hayat devam ediyor. Güzel gidiyor. Malum Mayıs'ın ilk haftası Green Card çekilişlerinin zamanı. Tarihler belli oluyor efendim. Green Card'ın tarihleri belli olmaya başlayacak. Umarım herkesin gönlüne göre olur. Herkesin istediği gibi sonuç çıkar. Hayalleri olanlar hayallerine kavuşurlar. Valla süreç güzel bir süreç. Green Card belli olduktan sonra süreç güzel bir süreç. Form dolduruyorsunuz. Ondan sonra bekliyorsunuz. Mülakat geliyor. Mülakattan sonra görüşmeye gidiyorsunuz. Vizelerinizi alıyorsunuz. Vizeleri aldıktan sonra Amerika'ya giriş yapıyorsunuz. İşte başlıyor ondan sonra evdi, işti, SSN'di, yok Green Card geldi. Yok efendime söyleyeyim ev tuttum, yok kredi puanı bilmem ne. Bu süreci zaten bu kanalı takip ettiğiniz için hepiniz farkındasınız, görüyorsunuzdur. Ya da ilgilileri en azından bunu görüyordur. Bunları görüyordur, takip ediyordur. O süreç başlıyor. Şimdi bazen bana şey diyorlar efendim, sana helal olsun ya arkadaş. Vallahi yani büyük bir mevzu. Nasıl yaptım? Bu yaştan sonra hayat değiştirmek, bu yaştan sonra ülke değiştirmek hiç kolay değil. Bravo, takdir ediyoruz falan filan. Öncelikle çok teşekkür ederim. Bunları duymak güzel. Yani insanlardan bunları duymak güzel. Evet, yani sonuçta herkesin bir motivasyonu var yurt dışına çıkarken. Bizim motivasyonumuz, bunu ilk günden beri söylüyorum, çocuğumuzun eğitimiydi. İşte buradaki herhangi bir, özellikle Georgia bölgesinde, yani Atlanta bölgesindeki özellikle herhangi bir devlet okulu Türkiye'deki birçok özel okuldan çok daha iyi. Üstelik para ödemiyorsunuz. Yani Türkiye'de hele son dönemde özel okul fiyatları almış başını gitmiş. Duyuyorum arkadaşlarımın çocuklarından, hatta kardeşimin çocuğundan. Dolayısıyla bizim motivasyonumuz buraya gelirken çocuğumuzla alakalıydı. İşte Vera iyi eğitim alsın. Ondan sonra İngilizcesi native olsun. Günün sonunda biz yaşlanır, emeklilik için Amerika'ya dönersek, o bizimle gelmek isterse Türkiye'de İngilizcesinin bir karşılığı olsun, burada okuduğu üniversitenin bir karşılığı olsun gibi böyle bir hayalimiz vardı. Dünya vatandaşı olsun, dünyanın her yerinde geçerliliği olan Bir pasaporta sahip olsun. İstediği gibi bizim gibi konsolosluk önlerinde vizelerle uğraşmasın. Vize almak için bir sürü evrak, kürek, kağıt, onlarla uğraşmasın. Rahat rahat gezsin. Dünyayı gezsin, tozsun. Yani dediğim gibi bütün motivasyonumuz çocuğumuzla alakalıydı. Kolay mı? Kolay değil. Evet. Onu kabul ediyorum. Gerçekten böyle bir şey değiştirmek, ülke değiştirmek, sistem değiştirmek hiç kolay değil. Dediğim gibi motivasyonunuzla alakalı sizin. Biraz konfor alanından çıkmak gerekiyor. Bunu niye anlatıyorum? Aslında şundan dolayı anlatıyorum. Yani yurt dışına çıkmak isteyen, işte Green Card'la beraber eğer Green Card talihlisi olursanız yapabilir miyiz, edebilir miyiz, ne olur, ne biter, becerebilir miyiz gibi böyle kuşkulara yer vermemek adına en azından tecrübe sahibi bir arkadaşınız olarak, bir kardeşiniz olarak, belki bir abiniz olarak size dilim döndüğünce bir şeyler anlatmak derdim. Konfor alanımı terk ettikten sonra açıkçası her şey kolayca geliyor peşi sıra. Ya biz biraz tabii şanslıyız. Geldiğimizden sonra belki biraz da şeyle de alakalı, yaptığımız işten dolayı insanların bize karşı sempatisi, tanıdığı falan gibi böyle durumlar var. Onun da getirdiği bir şeyle beraber açıkçası biz burada çok güzel insanlarla tanışma şansına sahip olduk. Süreci belki takip eden vardır. Atlanta'ya geldiğimde benim buradaki tiyatrodan ortağım Nevşin vardı. Nevşin gel dedi, bir Atlanta'yı da gör. Seversin. Geldim. Sağ olsun 2-2,5 ay bana baktı. Ve geldikten 15 gün sonra da buraya karar verdim aslında, Atlanta'ya yerleşmeye. Çünkü sevdik yani Atlanta'yı. Şimdi açıkçası hanım da sevdi. Biraz da burada artık yavaş yavaş eş, dost, ahbap, arkadaş edindikçe insan burayı daha da böyle benimsiyor. Yani mevzu o. Buraya geldikten sonra arkadaş edinmek, çevre yapmak. Herkesin aslında ortak şeyi, derdi buraya geldikten sonra sisteme adapte olmak. Dolayısıyla seninle aynı duyguyu yaşayan insanlarla beraber olduğun zaman da keyifli oluyor. Tabii ki çok zor. Yani kültürüne, diline, dinine şey olmadığın, bilmediğin bir toplumda yaşamaya çalışmak elbette zor ama böyle bir hani olmaz, hayati bir durum, yandık bittik gibi bir durum da yok açıkçası. Her şey güzel. Şey duygusu güzel.
Yeniden böyle başlama duygusu güzel. Yeniden keşfetme duygusu güzel. Yeniden öğrenme duygusu güzel. Yani hayatın içerisinde her şey rutine bindiği zaman bazen sıkıcı olabiliyor, bazen sizi mutsuz edebiliyor. Biz şimdi burada geldiğimiz şeyi, her şeyi yeniden tecrübe ettiğimiz için onlar da böyle şey gibi oluyor. Böyle bilgisayar oyunundaki gibi böyle level geçmek gibi oluyor yani. Yavaş yavaş böyle öğrene öğrene, atlaya atlaya, başara başara, bazen başaramayarak ama genelde başararak ya da işte az hasarla atlatarak devam ediyorsunuz. O yüzden hiç gözle büyütülecek bir durum yok aslında. Yani hiç canınızı sıkacak bir durum yok. Hiç böyle abartılacak bir durum yok. Teşekkür ederim dediğim gibi takdir ettiğiniz için ama yine de aslında olabilitesi yüksek bir durum yani. Hiç korkmayın. Yani ben çünkü burada şeyi de görüyorum böyle E2 ile gelen, gelmek isteyen, işte yatırımcı vizesiyle gelmek isteyen, işte yönetici transfer vizesiyle gelmek isteyen, daha sonra EB3'e geçmeye çalışan falan filan bir sürü arkadaşlarla, yeni gelen arkadaşlarla tanışıyorum. Tabii sistemi gördükleri zaman, buradaki rahatlığı gördükleri zaman daha da bir hevesle ya da işte yaşadığımız bu şehri gördükleri zaman, özellikle böyle Alpharetta Cumming tarafını gördükleri zaman falan daha da böyle bir hevesle gelmeye çalışıyorlar ama süreç uzun. Yani burada yasal olarak gelmek o süreci biraz uzatıyor. Çünkü hem para harcıyorsunuz hem zaman harcıyorsunuz falan gibi bir durumlar var yani. Ama Green Card gerçekten büyük bir nimet. Yani şöyle düşünün. Bir ülkeye gidiyorsunuz. Ülke size kapılarını açıyor ve diyor ki al senin bu çalışma iznin, al senin oturma iznin. Sonra da 5 sene sonra da vatandaşlık vereceğim. Yani büyük nimet. Bana söylüyorlardı. Ben çok anlamıyordum aslında geldiğim zaman. Hani nasıl bir şeyle, nasıl bir talih konduğunun farkına gidince anlayacaksın diye. Gerçekten burada insanlar o Green Card'a ulaşmak için bir sürü hem para harcıyorlar hem zaman harcıyorlar. O yüzden Green Card talihleri için söylüyorum. Eğer size şans vurursa, sıra gelirse ve buraya işte gelmeye hak kazanırsanız hiç düşünmeyin. Bir şekilde su akıyor, yatağını buluyor. Sizin için de güzel olabilir, olur diye düşünüyorum. Sıkıntıları var. Her şey güllük gülistanlık değil tabii ki. Ama büyük sıkıntılar değil. Yani çok büyük stresler değil. Yani çok şanslısınız. Green Card eğer kazanır da gelirseniz çok şanslısınız. Sadece biraz kafayı Türkiye'den uzaklaştırmak lazım. Yani hala Türkiye ile yaşamak, hala Türkiye'deki düzenim güzeldi, işte Türkiye'de hayatım güzeldi, buraya geldim ben ne yapıyorum, ne ediyorum gibi kafalar sizi mutsuz eder. O biraz sizin ayağınıza pranga oluyor. Bazen burada Şahit oluyorum ona. Yani ben o duyguda değilim açıkçası. O duyguda olmadığım için de her gün benim için böyle yeni bir gün, yeni bir heyecan gibi oluyor. Yani Türkiye'yi biraz unutmak lazım. Türkiye'den biraz uzaklaşmak lazım. Düşünmemek lazım. Yani geride bıraktıklarımızı tabii ki özlüyoruz. Yani ailemizi özlüyoruz. Belki bazen düzenimizi özlüyoruz falan böyle hani zorluklar çıktığı zaman karşımıza ama o duygudan biraz uzaklaşmak lazım. Onu düşünmemek lazım. Burası yeni bir dünya, yeni bir hayat, ikinci bahar. Yani gençler için belki daha da iyi bir fırsat. Bizim gibi 40 yaşından sonra buralara gelen göçmenler için ikinci bir hayat, ikinci bahar denebilir. Çok fazla düşünmeden ailelerimizle telefonla görüşüyoruz. Uzaktan da olsa onlarla hasret gideriyoruz. Saat farkı var, kabul ediyorum. Ama o saat farkına rağmen o rutine alışıyorsunuz siz de. O rutinle beraber kendinizi ona göre ayarlıyorsunuz. Kalktığınızda aileyle görüşüyorsunuz, arkadaşlarınızla görüşüyorsunuz. İşlerinizi hallediyorsunuz. Bir şekilde Türkiye ile ilgili hala ilişkiniz varsa, işiniz gücünüz varsa. Diyeceğim odur ki hiç canınızı sıkmayın, hiç korkmayın. Yani takdir ettiğiniz için beni çok teşekkür ederim ama atla deve değil. Yani gerçekten atla deve değil. O yüzden hiç korkmadan, cesaretle konfor alanınızdan çıkmaktan korkmayın diyorum efendim. Ve buraya geldikten sonra kafayı Türkiye'den uzaklaştırmak, Türkiye'yi çok düşünmemek, Türkiye'deki düzeninizi çok düşünmemenizi tavsiye ediyorum. Evet, şimdi Green Card'la ilgili açıklandıktan sonra eminim ki onlarca soru gelecek. Şunu nasıl yaptın, bunu nasıl yaptın, şurayı nasıl doldurdun diye. Bu konuda bana her zaman yardımcı olan Atakan'la Onur Alp var. Onlar böyle sağ olsunlar bir tane danışmanlık şirketi kurdular. O danışmanlık şirketiyle her sene birilerine yardım ediyorlar. Form dolduruyorlar. Form doldurmak biraz meşakkatli bir iş. O konuda size yardımcı oluyorlar. Daha sonra buraya geldiğiniz zaman takip ediyorlar işte evraklarınızı, daha doğrusu mülakat sürecindeki evraklarınızı takip ediyorlar. Mülakat randevunuzu, sağlık raporunuzu falan filan hepsini takip ediyorlar. O anlamda bu soruları gidermek için de bu videonun altında Atakan ve Onur Alp'in iletişim adresleri var. Onlara ulaşabilirsiniz. Onlara oradan yazabilirsiniz. Bakalım vaktimiz olursa belki Atakan'la bir video da çekeriz sizler için. Evet efendim, kendinize iyi bakın. Güzel bir bahar akşamından tekrardan herkese selam olsun. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın efendim.